Bel cut. Tam dostlar, mən Cavad. Mən sənin. Dostlar, bu gün sizlə PUBG videos çəyəcəm. Dostlar, kanalımın adını dəyişirdim. Yəni PUBG alas qoydum. Dostlar, belə videoların gəlməsini istəyirsinizsə, like atıb abunə olmağı unutmayın, dostlar. Yəni sözü uzatmadan keçirik videomuzla. Dostlar, məni də kanalıma abunə ola bilərsiniz. Məndə videolarım sildim. Tez PUBG-mu bel videoları atacam. Bəli, dostlar. Başlatsın. Hazırdır. Geç dostlar dostum Dostlar iyi bir tanımdan ben de kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma adım Bro Oyuncu koydum dostlar. Sabah da bundan sonra PUBG videoları atacak. Dostlar her dostlar. kanala abone olmayı aşağıdan kanala abone olup unutmayın. Ben takip Takip Sen beni takip edersen ben bilmem de hareket edersen. Hareket Sen beni takip edersen ben beni takip edersen. Hadi yaxşı takip edersen. Pis yere yere Dostlar, yəni burada böyük bəzi et var. Yəni videomuzu dəyməyi unutmayın da, yəni. Dostlar, mikrofon da qulaqçıq da ləvazimatlar alacağıq bu diaç. Bəli, dostlar, bir də bu garantin çıxsı idi. 5 ildən sonra oluq. Garantin çıxsın bir də. Bu garantin də bir də lazım ist. Peşmişəm hey, day evdə qalmaqdan. Çıxıramadı, çöldü fırlanım gəlim. Əncə faktoriya deyik. Allah yoktu çünkü çetlerden birini ult ile. Ne Yok o yok. Fakat işare bir şey yazmış diye işte, faktör ya. Şey alan söyledi de hem şey faktör alan söyledi bir defa görmem şimdi de alan olsun. Al şarif şey tapmış <laughs> şey. baktım dostlar? Ben de <laughs> ne Ne Niyə ayrıldın? Bildiyin üçün. Ayrılma məndən. Dostum, mənim 6 dənə paraçdım var, yəni biri də budur, ağ ah, paraçdım. E, Sənəmdə olan balinalı var. Dostum, balinanı indi gördünmü? O, qor toptum. Atam po xolo çıxdı. O adam gərsən. 2700 nə? 200 nə. Sənəcə kömək adam var. Adam var, ötür demə. Niyə gəlmədin? Nə sənin üçün? Kim adam bu şey? Buradan al şu iki Allah'ım da olsun. Can bitir onları. Haydi vurdu. Haydi vurdu geçemeyiz. Tez ol tez ol tez ol. Tezle düş aşağıda düş aşağı. Ola harı yesen gel bura. Git öldür onu. Git öldür onu. Git Allah gel burada. Allah. Birini bir öldürmüşüm ama sonra tez geldin. Ne olar? Tez çık tez çık. De de de, de orada orada. Tezce, tezce. tez git. Kaç, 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 kaç. Bitirdi onu da. Ay, da silah vereyim. Ya var. Gel silah vereyim. Gel kaldır sen beni, kaldır. Gel Gel kaldır da mı istiyorsun? Gel beni kaldır ne olur. Öğlen sen onu gel kaldır beni. Öğlen öğlen. Ay böyle işimden vurma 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 sen de. Vurma sen de. Gel buraya. Çıt bas suvarını sap. Kaldırma ölesem, ölesem, Tez gel. bu tarafa gel tez gel. Kaldırma Çıt bas. Ey varsa atma. Yoktu. Yok. Kaçır evin içine. Tez bak. Çıt Çiz burada çizdim. Çıt burada çizdim. Yok ayo. Bu maşının arkasına geç. Kaç var buradan kaç. Ispör, dostlar, bir gün Birini öldürdüm. köşe. Çox, çox çıxdan buralarda. Sonun çox azdı, həddindən artıq dostlar. 2 dənə kart topladım ya. Gəl taparım mən. Gəl burdaydı, daha aşağıda götürərsən. Mən can tapmayım, bandaj da olsa. Sən tez canlıyıq, bizi qoruyasanmısan. Kamera buna can tapacaq. Hadi indi mən sənə gözəl can tapacam. Dostlar həyecanlandım. Nə deyəsəm ya. Dostlar, mən də PUBG PUBG Mobile-ın özündə atacam. Like də videos gələcəcə yəni. Ayrıca değil mi? Tamam bir tane böyle yani koyun bir tane. Bir yer kit takmadım ya. Dostlar köşe video olurunca. Fatih de göster. İndi yine paylaşacaksın. Yani, yukarılara çıkalım kit bas kit takmadım. sörməncə. Sonra, Sonra tapa bilərəm. M4 var istəyirsən? Varsaq götür-gətməli. Gəl bura da. Mən niyə səni götürməliyəm? E? Sonradan belə oza. Mən bandaj ya da kit tapa bilmirəm. E? O hardasın? Gördüm. Dostlar, biri getdi adanı. E? Öldür, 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 bitir, bitir. Həmişə öldürdüyü bitir. Gəl bura. Ha bandaj takmayacağım ki ben yüzü basamıyorum. Adam gelir adam gelir adam geldi. Ama sürüne sürüne geldi çünkü adam bayıltmış Adam öldü. Adam hey. öldü zavat Ben de değilim. Adam öldü. Adam basın bırakıldı. Bir de var idi, vallahi, bir de var idi. Sen merdiven korumam ben o çıtları basın. Allah bandaj dermesin. Valla ben sana işaret edeyim benim dört dör, dör. dör, artıydı. Babaysa tapdayım diyordum. O adam var diyesem. Ya çağırmayım o adamlara göstereceğim. 155'lesini, az önce M4'ü götürdüm. M4'ü götürdüm ismini. Oy şu çöpse. Örüşüyor. 24 ordadaydı ki. O işareti şey taktım kromu olmadı. Örüşüyor geçer. 24 ordadaydı. Allah'ı andım. M4'ü var. Hacı var. Kıvırcan. Mermisi de var. Ha var. Yes. Allah olsun şarj şey takacağım. Mezelen bile. Hava Dostlar için hiç bir şey taktık. Gidiyor adamları temizleyeyim. Ben adamlar mı da temizlendi? Temizlendi. O benim için üç parmak rahat geldi ya. Valla iki parmak oldu. Sen için bir üç parmak oldu. Çekti. Yok rahat değil bir sen. Düş buradan o adamları temizlemek istiyorum. Gəl də gəl. Davət yanda getmə indi babayla çıxsan sonra. O gediblər o adam gəl. Yenə can təzəyində va. Valla o adamı necə öldürdüm ha. Kürə dostlar qardaşım da yaxşı öldürür. Yəni dostlar mənə yorumda bot deməyin xahiş edirəm çünki heç görmədim də adamı. 2 dənə tapdı. Bir yəsən bu. Məsələ məyə. Xahiş edirəm. Gəlicəyəm. Bu maşında. Gəl, gəl, gəl. Gidip değilsin. O adam var bir de. Orada. Burada düz var burada. Ayak sesi var. Ayak sesi yok da ama. Sesler eşittir ama buradan böyle. Gözde, Gözde var. gel. aldı. Gel gel geldi tez öyle. Gel geldi geldi tez tez tez. Alman gelip bu işareti şeyin atmalıyım. Yaşşeyi. Ortalık karışmalıdır burada. Şöyle bir şey atma yani. Niye atmıyorum ya? Atsana onu yok. Ya sür. At burada, at burada, at burada, at burada. Çok çekme. Ben... Ha. Burada da yol bağlayar için. Tez at. Tez at ve gireyim evlere. Şimdi mermisini tapmayız. At. Al öldür onu. Ben de.

orada açımə. Ah, Çigizdə nə bu evdə vallah. Gələn gedən tutdu dodaqdı. Ağ film yemə. Qozo. Torat nə götürəcəyisən? Birincisi özün baxacaqam. Baxdı. İndi ağ gözlə sıxırlar. Ağlaman gəldilər. Sən evdə qal, evdə qal, evdə qal. Sən ağlaman gəldilər vallah. Öz də bura çubuq düşür quranı almıyorsun acalad. Bax burada qırğın gedəcək indi. Drop düşmür ya vallahi şarif şiyimiz düşür. DP DP var. Tipine göre mi adamlar öldü? Ay da drop mu ver? Oy drop'um düşür. Geç götür ne kalsa ben veririm. Cadı özünde. Ama sen ne kalsa ver deme. Oy drop düştü maşanın üstüne kurama. Oy da. Tez o sana drop'u ötüre gidiyor. Oh, Altı çıktı. MK var cadı ötür. Yol lazım değil. O məncə tələ. Qar va, mənə tez oldu getməliyik. Gəl burdaq maşınım nə yalan idi. Arxadan üç adam var gəlir. Paponda oldu. Çaq düdün var. 3x. Odakı qara təbiləm. Gəl 2x özüm. Paponda var məndəki xə. Gəl. Gəl mənim maşınım. Tez sürə alalım. O məm pə əbidəm 10 nəfər qalılıb. Demə 20 nəfər qalmış. Nəysə. Oy, sıxır. Qo sıxsın. Şindən baxma. Görüm hara gəlməyimizə gələcək? Görüm hara gedirsən? Başla, sən necə gələcəksən? Çu maşından gəl. Nə isə, nə isən? Gələyəyəm, ya burada dur, sağda olan. Görsənlər bura bir-birə gülürlər. Ay, yox, burada diyam açıqdır bura gəl. Açıq deyil, əciz bağlıdır, arxasına bax, bağlı bir də təpə. Maman təpəsinə çıxıram. Maşın təpəsinə. Məhz almam burda. E, maşın təpəsindədirsən. Şey. O idrəf düşürə bura. Bu drop ne indir? Bu zanadan bu kadar. Sen bana bakma cem dropu götürüm geliyim. Götürdüm. Allah suya düşmedi. Yes. Gel lan drop gözleme. Ay Allah ne olur ay Allah. Bir tane al vermeyi bir tane ay al, Allah kurban olma. Al. Allah Al. Ver, dedin, deyim, kasım, yedim, al. Verdin de kaskımızı yerlerimizi. Aa ki 3 seviye kaskının şey. Hmm. Hazırlanmıyor. Allah. Allah ben... Allah ben bir de kasaba soru yerliyim. Sen dur orada yoxlar anladım adam yazın hadi. Ama yukarı çıkmak istedim. Geç tepeye. Sen çık. Ben buraları koyacağım. 8 bir Seviye yelik. Bir seviye orda. Şey var madde, madde, dedim, da O var mı? dolu. git. dedim var yedin soğuk çocuk ne sen düşüyor mu aşağıya düş kal burada. çünkü alanı ha o tarafa girdi geçeyim ne seçelim var sana 3 2 oğlum ne 2 3 ne bu ne kadar adam öldürürsün sen Sənə məncə gələn bu təpəyə aha gəlirlər. Allahın nəçir, Allahın nəçir. Sən artıq maşını mən səni götürüm gedək. Gəldə də bura sənə, nə maşın gəl bura. Sən bas olaraq, bas olaraq bir nəfər olara. də bas olaraq. <laughs> maşını ötür bas da da. Öləcəm yoxsən gəl də da. Qoruyum burada. Aha nə qoru bas ora, bas ora. Ya ölərik, yəlmərik, bas ora. Bas, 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 bas. bas. Ba təpədə bax maşın var. Toros'un arkasında. Toros'un arkasında. Bak bak işte. Aha. Yüzü satışma. Oyda. Götü cep bas. Nasıl öleceğim zorunlu sen istiyorsan. bu Bot öyle zorunlu sen. Çek aldırma Bot öyle O bot öldürür mü? Bot öldü. Dolu tez ol, öleceğim. Öldüm ey Allah? öldüm mü? Neyse dostum. Bizimza bir yer tutdum. Ya salam oynayın deyiz, deyirəm. Yəni. Dostum əlimdə keydi. Dey bilmirəm. Oy da əlim. Nəpis keydi o. Oyna. Ayırdan ol, baltanı o tərəfə sal. Vallah sənə ilişirəm cavab baltı. Bəyax bu adam məni vurdu. Biz sənin hardan da bilmədiyim adam. Getmə, getmə. Ağacın arxasında qalma. Ben de buna çöre kaldım. Bela beçer. Öldürdün mü nasıl... adamı? Yok. Alanı gitti. Onu da sol tarafı. Ben sürüp kaçıyorum. Şu şarkı, şu Tepede. Git <laughs> bas. Uzan yere, uzan yere, uzan yere, uzan yere, uzan yere, uzan yere. Al uzanır ki. Öldü ne? Ay senin. Neyse dostlar. Üçüncü yerde pis değil. Dostlar yani ama böyle oldu. Sağ olun. Dostlar win alamadı yani ama yine de. Yine de canlı olsun. Ya dostlar bu videodan evvel biz ne kadar win aldık? Asam dostlar 48 seviye. Yani bir Fatih'e kastım 50 seviyeye kastım. Ya dostlar bu videonun da sonu böyle oldu. Sağ olun. salamat olun.